Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu olan Ebu Sufyan El Haşimi şair sahabilerdendir. Mekke'de doğmuş, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşi olup Halime tarafından emzirilmiş, yaşıt olmaları sebebiyle çocukluk ve gençlik yılları birlikte geçmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan edinceye kadar onu çok seven Ebu Süfyan, bu tarihten itibaren yirmi yıl süreyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme düşman olmuştur. Hem onun hem de Müslümanların aleyhinde hicviyeler söyler. Bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından görüldüğü yerde öldürülmeye mahkum edilir. Müslüman olmak için Mekke'nin fethinden kısa bir süre önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halası Atike'nin oğlu Abdullah bin Ebu Ümeyye ile birlikte Medine'ye doğru yola çıkarlar. Ebva'da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşırlar ve Müslüman olmak istediklerini bildirirler. Yakın akrabası oldukları halde İslamiyet'e ve Müslümanlara karşı tavırları sebebiyle kendilerine kırgın olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara yüz vermez. Fakat hanımı Ümmü Seleme, kardeşi Abdullah bin Ebu Ümeyye ile Ebu Süfyan'ı huzuruna kabul etmesi için Resulullah'a ricada bulunur. İyi bir şair olan Ebu Süfyan da yaptıklarına pişman olduğunu, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin merhametini celbedecek şekilde dile getirir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin onları bağışlaması üzerine Müslüman olurlar. Ebu Süfyan hayatının bundan sonraki döneminde bütün varlığıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlanır. Mekke'nin fethinden başka Huneyn gazvesi ve Taif muhasarasında bulunur. Hatta Huneyn gazvesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında kimsenin kalmadığı bir sırada Ebu Süfyan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin katırının yularına yapışarak yanından ayrılmaz ve ona siper olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı kendisine dua eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde söylediği mersiyelerle üzüntüsünü dile getiren Ebu Süfyan altı yüz kırk bir yılında Medine'de vefat eder. Cenaze namazını Hazreti Ömer kıldırır. Akrabaları arasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çok benzeyen beş kişiden biri olan ve namaz kılmaktan derin haz duyan Ebu Süfyan, ölümünden üç gün önce kabrini kazıp hazırlamıştır. Müslüman olduktan sonra hiçbir günaha bulaşmadığını söylemiş ve öldüğü zaman kendisi için ağlanmamasını vasiyet etmiştir.